YouTube Çanda Kurdan kanalının kıymetli takipçilerine merhaba. Başlamadan önce, sizden kanala abone olmanızı rica ediyoruz. Türkiye'nin ilk nüfus sayımlarında, halkın ana dili de yazılırdı. Biz de bu videomuzda, bin dokuz yüz otuz beş nüfus sayımında, öncelikle Kürtlerin en kalabalık olduğu otuz ili, sayılarla vereceğiz. Ondan sonra bin dokuz yüz otuz beş yılında, hangi dilin kaç kişi tarafından konuşulduğunu vereceğiz. En sonda ise, Kürtlerin en az olduğu illeri, sayılarla vereceğiz. Hazırsanız başlayalım. bin dokuz yüz otuz beş nüfus sayımında, Türkiye'nin toplam nüfusu, on altı milyon yüz elli yedi bin dört yüz elli kişiydi. Ana dili Kürtçe olarak yazılanların nüfusu ise, bir milyon dört yüz seksen bin iki yüz kırk altı kişiydi. Ayrıca, ana dili Türkçe olan, on üç milyon sekiz yüz seksen dokuz bin yetmiş üç kişiden, doksan yedi bin üç yüz yirmi dört kişi, kullandığı ikinci dilin Kürtçe olduğunu belirtmiş. Şimdi, azdan çoğa doğru, Kürtlerin en kalabalık olduğu otuz ile bakalım. otuz numarada, dokuz yüz seksen üç kişi ile Eskişehir var. Eskişehir'den sonra, yirmi dokuz numarada, bin altı yüz elli iki kişi ile Kocaeli geliyor. Kocaeli'den sonra, yirmi sekiz numarada, bin dokuz yüz elli bir kişi ile Samsun geliyor. Samsun'dan sonra, yirmi yedi numarada, iki bin doksan beş kişi ile İstanbul geliyor. İstanbul'dan sonra, yirmi altı numarada, iki bin dokuz yüz on beş kişi ile Amasya geliyor. Amasya'dan sonra, yirmi beş numarada, üç bin üç yüz seksen sekiz kişi ile Gümüşhane geliyor. Gümüşhane'den sonra, yirmi dört numarada, dört bin dokuz yüz beş kişi ile Yozgat geliyor. Yozgat'tan sonra, yirmi üç numarada, beş bin iki yüz doksan altı kişi ile Tokat geliyor. Tokat'tan sonra, yirmi iki numarada, altı bin beş yüz elli kişi ile Kayseri geliyor. Kayseri'den sonra, yirmi bir numarada, altı bin altı yüz doksan sekiz kişi ile Seyhan geliyor. O tarihlerde Adana'nın adı, Seyhan'dı. Seyhan'dan sonra, yirmi numarada, yedi bin dört yüz yetmiş iki kişi ile Niğde geliyor. Niğde'den sonra, on dokuz numarada, dokuz bin altı yüz kırk üç kişi ile Kırşehir geliyor. Kırşehir'den sonra, on sekiz numarada, on bir bin yetmiş altı kişi ile Çorum geliyor. Çorum'dan sonra, on yedi numarada, yirmi bir bin yüz elli dokuz kişi ile Maraş geliyor. Maraş'tan sonra, on altı numarada, yirmi iki bin beş yüz doksan yedi kişi ile Konya geliyor. Mustafa Kemal, on altı on yedi Ocak bin dokuz yüz yirmi üç tarihlerinde, Ahmet Emin Yalman ile yaptığı röportajda, Konya çöllerindeki Kürtler ifadesini kullanmış.
Konya'dan sonra, on beş numarada, yirmi beş bin dört yüz yirmi beş kişi ile Ankara geliyor. Ankara'dan sonra, on dört numarada, otuz dört bin dört yüz otuz dokuz kişi ile Antep geliyor. O dönemler Antep'e bağlı olan Kilis, bin dokuz yüz doksan beş yılında il oldu. Antep'ten sonra, on üç numarada, elli bin yedi yüz otuz kişi ile Sivas geliyor. Sivas'tan sonra, on iki numarada, elli yedi bin altı yüz yirmi yedi kişi ile Erzurum geliyor. Erzurum'dan sonra, on bir numarada, altmış dört bin kırk sekiz kişi ile Erzincan geliyor. Hem asimilasyon politikası, hem de farklı ülkelerden getirilenler, Erzincan, Erzurum, Elazığ, Malatya, Antep ve Maraş'ın demografik yapısını değiştirdi. Erzincan'da, bin dokuz yüz otuz dokuz depreminin de çok etkisi var. Erzincan'dan sonra, on numarada, yetmiş bin yedi yüz yetmiş altı kişi ile Kars geliyor. Daha önce Ağrı'ya bağlı olan Iğdır, o yıl Kars'a bağlandı. Aynı tarihlerde Ardahan'da Kars'a bağlıydı. İkisi de bin dokuz yüz doksan ikide il olarak Kars'tan ayrıldılar. Kars'tan sonra, dokuz numarada, yetmiş yedi bin iki yüz yetmiş bir kişi ile Ağrı geliyor. Ağrı'dan sonra, sekiz numarada, doksan dokuz bin dört yüz otuz üç kişiyle Muş geliyor. Bitlis, o tarihlerde Muş'a bağlıydı. Çok ilginçtir, bin dokuz yüz yirmi yedi sayımı döneminde, Muş Bitlis'e bağlıyken, birkaç yıl sonra, tam tersi oluyor. Muş'tan sonra, yedi numarada, yüz bir bin üç yüz on bir kişi ile Siirt geliyor. Siirt'ten sonra, altı numarada, yüz üç bin yedi yüz seksen altı kişi ile Van geliyor. Daha önce il olan Hakkari, bin dokuz yüz otuz üçte lağvedilmiş ve Van'a bağlanmıştı, ancak bin dokuz yüz otuz altıda tekrar il yapıldı. Van'dan sonra, beş numarada, yüz beş bin yüz bir kişi ile Elazığ geliyor. Bingöl ve Dersim, o tarihlerde Elazığ'a bağlıydılar. Dersim, bin dokuz yüz yirmi altıda ilçe yapıldı, Aralık bin dokuz yüz otuz beşte il yapıldı. Bu sayım yapıldığında, Elazığ'a bağlıydı. Bingöl yani Çoluk ise bin dokuz yüz kırk beşte il oldu. Elazığ'dan sonra, dört numarada, yüz on bir bin beş yüz yetmiş dokuz kişi ile Urfa geliyor. Urfa'dan sonra, üç numarada, yüz kırk altı bin yedi yüz dört kişi ile Mardin geliyor. Mardin'den sonra, iki numarada, yüz elli beş bin sekiz yüz kırk altı kişi ile Diyarbakır geliyor. Ve Diyarbakır'dan sonra, bir numarada, yüz altmış bir bin beş yüz elli dokuz kişi ile Malatya geliyor. O yıllarda, Adıyaman, Malatya iline bağlı bir ilçe olarak bulunuyordu, bin dokuz yüz elli dört yılında il statüsüne kavuştu. Şimdi de, bin dokuz yüz otuz beş nüfus sayımına göre, hangi dilin kaç kişi tarafından konuşulduğuna bakalım. En çoktan, en aza doğru. Türkçe, on üç milyon sekiz yüz seksen dokuz bin yetmiş üç kişi.
Kürtçe, bir milyon dört yüz seksen bin iki yüz kırk altı kişi. Arapça, yüz elli üç bin altı yüz seksen yedi kişi. Rumca, yüz sekiz bin sekiz yüz yirmi beş kişi. Çerkezce, doksan bir bin dokuz yüz yetmiş iki kişi. Lazca, altmış üç bin iki yüz elli üç kişi. Ermenice, elli yedi bin beş yüz doksan dokuz kişi. Gürcüce, elli yedi bin üç yüz yirmi beş kişi. İbranice, kırk iki bin altı yüz yedi kişi. Pomakça, otuz iki bin altı yüz altmış bir kişi. Boşnakça, yirmi dört bin altı yüz on üç kişi. Arnavutça, yirmi iki bin yedi yüz elli dört kişi. Bulgarca, on sekiz bin iki yüz kırk beş kişi. Tatarca, on beş bin altı yüz on beş kişi. İspanyolca, on dört bin iki yüz kırk iki kişi. Abazaca, on bin doksan dokuz kişi. Kıptice, yedi bin sekiz yüz elli beş kişi. Fransızca, beş bin üç yüz seksen bir kişi. Almanca, beş bin kırk yedi kişi. Rusça, dört bin sekiz yüz on kişi. İtalyanca, dört bin altı yüz otuz üç kişi. Sırpça, dört bin üç yüz altmış dokuz kişi. Farsça, iki bin elli üç kişi. İngilizce, bin dört yüz seksen iki kişi. Macarca, sekiz yüz seksen beş kişi. Rumence, altı yüz doksan dokuz kişi. Lehçe, dört yüz doksan dört kişi. Çekoslovakça, iki yüz kişi. Flamanca, yüz otuz kişi. İsveççe, yüz on dört kişi. Hırvatça, seksen üç kişi. Ayrıca, on iki bin dört yüz altmış altı kişi, diğer olarak yazılmış. Meçhul, yani bilinmeyen ise, on dört bin otuz üç kişi olarak yazılmış. Son olarak da, Kürtlerin en az olduğu illere bakalım. Çoktan, aza doğru, Kastamonu, dokuz yüz on dört kişi. Sinop, sekiz yüz otuz beş kişi. Tekirdağ, yedi yüz elli iki kişi. İçel, beş yüz seksen kişi. İzmir, beş yüz elli sekiz kişi. Giresun, beş yüz kırk dört kişi. Edirne, dört yüz on üç kişi. Kırklareli, dört yüz on iki kişi. Aydın, üç yüz otuz beş kişi. Zonguldak, iki yüz yirmi beş kişi. Manisa, iki yüz beş kişi. Balıkesir, yüz dokuz kişi. Bursa, yüz bir kişi. Çanakkale, doksan iki kişi. Muğla, yetmiş yedi kişi. Antalya, altmış dokuz kişi. Çoruh, elli dokuz kişi. O zamanlar, Artvin'in adı, Çoruh'tu. Burdur, elli beş kişi. Denizli, kırk sekiz kişi. Afyonkarahisar, kırk iki kişi. Bolu, otuz kişi. Trabzon, yirmi iki kişi. Isparta, yirmi kişi. Bilecik, on sekiz kişi. Ordu, on sekiz kişi. Kütahya, on üç kişi. Çankırı, altı kişi. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tür çalışmalarımızın sürebilmesi için, YouTube Çanda Kurdan isimli kanalımıza katıl ve süper teşekkür bölümleri ile destek olun. Esen kalmanız dileğiyle.